Şu an burada bir e, güç kaynağı, bir mercek ve bir ekrandan oluşan optik bir deney seti görmektesiniz. Güç kaynağı içerisinde bir lamba var. Bu lamba ışık yaymakta. Işık buradan ilerlemekte. Ee, burada görmüş olduğunuz mercek ise odak uzaklığı artı on santim olan bir e, ince kenarlı mercek. Bir de perde var. E, ekran var. Şimdi e, görüntü oluşturmak için şu şekilde bir ok şekli kullanacağım. Işık bu aralıkta, aralıktan geçince e, ok şeklinde bir görüntü oluşturacak. Bakın bu e, şu an ekranda görmüş olduğunuz bizim deneydeki görüntümüz. Burada artı on santim odak uzaklığına sahip olan bir ince kenarlı mercek var. Ben bu merceği uzaklaştırırsam şu şekilde şöyle ekrandaki e, görüntüyü de görebilmeniz için biraz çevireyim. Bakın ekranda cismin nokta şeklinde tek bir görüntüsü oluştu. Şurada şu bölümde nokta şeklinde bir görüntü oluştu. Bu neye karşılık? Bir cisim, e, ki cisim burada. Şöyle göstereyim. Cisim burada. Bu cisim e, eğer mercekten sonsuz kadar uzaktaysa, yani çok uzaktaysa, e, görüntüsü merceğin odağında nokta şeklinde oluşur. Şimdi bu artı on santimlik bir mercek olduğu için e, görüntü de e, on santimde e, şu aralığın, yani perde ile mercek arasındaki uzaklığın on santim olduğu e, yerde nokta şeklinde bu cismin bir görüntüsünü oluşturuyor.